Değerli arkadaşım merhabalar. Bu dersimizde mantıkla ilgili Ö S Y M tarzı testleri çözeceğiz. İki tane var. Bugün ilkini çözeceğiz arkadaşlar. Hazırsanız hemen ilk sorumuzun çözümüyle başlayalım. Buna göre bu cümlelerden kaç tanesi önermedir diye soruluyor. Önerme neydi? Doğru ya da yanlış kesin hüküm bildiren ifadelere biz önerme diyorduk. Dolayısıyla cümleleri inceleyecek olursak bakın ne diyor ilk cümlemiz? Ömer'in arabasının rengi kırmızıdır. Bakın burada bir hüküm var arkadaşlar. beş kapılıdır diyor. Bakın burada da bir hüküm var. Silindir hacmi bir nokta altı litredir. Bakın burada da yine önerme var. Bu da e, dolayısıyla önerme olacak. Otomatik viteslidir. Bakın bu da var. En sevilen modeldir. Kime göre en sevilen? Dolayısıyla bakın bu önerme olmayacaktır. Yani kaç tane var? Şu birincisi, ikincisi, üçüncüsü ve dördüncüsü arkadaşlar. Doğru cevabımız D şıkkı. İkiye bakalım. Aşağıda bileşik önermesinin doğruluk tablosu verilmiştir diyor. Buna göre A, B ve C e, doğruluk değerleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir diye e, soruluyor arkadaşlar. Şimdi bakalım. İlk durumda A, B, C'yi inceleyecek olursam bakın önce burada C var. C'ye baktığımda şöyle buraya ve burayı inceleyeceğim arkadaşlar. Demek ki burada P'ye sıfır, Q'ya da sıfır vereceğiz. Nerede? Şurada. Her ikisine de sıfır verecek olursam sıfır veya sıfır ve sıfır. Burası zaten sıfır. sıfır veya sıfırdan da bakın sıfır gelmiş oldu. Yani C'yi biz ne bulduk? sıfır bulmuş olduk. Şimdi A'ya bakalım. A'da da arkadaşlar bakın şu ikisinin kesişimi olmuş olacak. Ee, değil mi? Bu ikisinin kesişiminden A'yı elde etmeye çalışalım. Şimdi bakın buradaki e, ifadeye kırmızıyla yuvarlak e, içine aldığım ifadeye bakacak olursanız bakın burada Q ne olmalı arkadaşlar? Bak sonuç ne çıkmış? bir çıkmış. Bu ne bağlacı? V bağlacı. Dolayısıyla arkadaşlar V bağlacında sonucun bir çıkması için hem P önermesinin hem de Q önermesinin doğru olması lazım. P önermesi zaten burada doğru. Dolayısıyla Q önermesi yani A'da doğru olsun ki ya da yani doğruluk değeri bir olsun ki değil mi? Buradaki ifadeyi sağlasın. Şimdi son olarak B'ye bakacak olursam yine arkadaşlar P ve Q önermesini kullanacağız. E, şimdi zaten P önermesi sıfır olduğundan Q önermesi bakın burada birmiş. sıfır ve birin sonucu ne gelecektir? sıfır gelecektir. Yani B'nin de sıfır olduğunu anladık. Yani arkadaşlar bir, sıfır, sıfır. Nerede var? A şıkkında var. üçe bakalım. Yandaki içerisinde P önermesinin bulunduğu N tane farklı önermenin doğruluk tablosunun yırtılmış bir kısmı verilmiştir. Kalan parçada P'nin yanlış olduğu tüm durumlar gösterilmiştir. Buna göre N değeri kaçtır diye soruluyor. Bakın kaç tane var arkadaşlar yanlış olan? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yani sekiz tane e, yanlış önerme varsa dolayısıyla sekiz tane de doğru olacak. Yani toplamda arkadaşlar doğruluk tablosunda ne olacak? E, tüm durumlar on altı tane olması gerekiyor. Peki iki üzeri önerme sayısıyla buluyorduk. Arkadaşlar o zaman iki üzeri e, ne olacaktır? N eşittir. E, toplamda tüm durumun kaç tane olduğunu hesapladık. Doğruluk tablosunda e, doğruluk durumları on altı tane. E, o da iki üzeri dörttür. Biz e, üslü sayıların özelliklerinden biliyoruz ki tabanlar eşitse üstler de eşittir. Dolayısıyla n'nin dört olduğunu bulmuş olduk. Gelelim dördüncü sorumuza. Yukarıda verilen P, Q ve R önermelerine e, göre denkliğinin sağlanabilmesi için S önermesi aşağıdakilerden hangisine denk olur diye soruyor. Şimdi P önermesine bakalım. Tüm asal sayılar tektir diyor. Hayır. Bir tane istisnası var. Ne arkadaşlar? iki. Değil mi? Yani e, dolayısıyla buradan kaybetti. Doğruluk değeri sıfır olacak. Q'ya bakalım. Karesi bir basamaklı doğal sayı olan e, dört tane tam sayı vardır diyor. He, bak tam sayı vardır diyor. Dolayısıyla karesi bir basamaklı olacak. E, o zaman bunlar ne de olabilir? Eksi üç olabilir. Eksi iki, eksi bir, sıfır olabilir. bir, iki, üç. Bak bunların hepsi eksi üçün karesi dokuz. Bir basamaklı. Eksi ikinin karesi dört, bir basamaklı. Eksi birin karesi de sıfır, bir, iki, üçün karesi de arkadaşlar. Yani kaç taneymiş burada? Toplamda yedi tane. Burada ne demiş? dört tane. Ha, demek ki e, arkadaşlar Q önermesi de Q önermesi yanlışmış. Tamam. P önermesi de yanlıştı. R'ye bakalım şimdi. yirmiden küçük sekiz tane asal sayı vardır. Asal sayıları yazalım. iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi ve on dokuz. Kaç tane oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. E burada da zaten sekiz tane demiş. Dolayısıyla R önermemiz arkadaşlar doğru. R önermemiz doğru. Şimdi bunları şurada yerine yazalım. Şimdi Q veya R. Q neydi arkadaşlar? sıfır. sıfır, sıfır ya da ya da ve veya değil, özür diliyorum. Ee, R önermesi neydi? birdi. E, veya P önermesi bak. O da sıfırdı. Tamam. Burayı şöyle halledelim. Ve bir. Şimdi arkadaşlar sıfır ya da bir. Bunun sonucu nedir? birdir. bir veya sıfır. Bunu toplama gibi düşünecektik. bir artı sıfırdan bir gelecek. bir ve birden de sonucu ne gelmesi lazım? bir gelmesi lazım. O zaman bu denkliğin sağlanabilmesi için demek ki S'nin de ne olması lazım? Doğruluk değerinin bir olması lazım. E şimdi bakalım eksi üçün karesi dokuzdur arkadaşlar. Eksi dokuz değildir. Dolayısıyla bu olmaz. Tek basamaklı en büyük asal sayı dokuzdur. dokuz asal değil. Eksi yedinin küpü eşit değildir. Eksi yedinin küpü demiş. Bak bunlar birbirine eşittir arkadaşlar. Bu eşit değil demiş. üç küçüktür kök beş demiş. Şimdi karelerini alırsam üçün karesi dokuz, kök beşin karesi beş. Dolayısıyla dokuz küçüktür beş gibi olur. Dolayısıyla bu eşitsizlik de doğru değil. Kök iki irrasyonel sayıdır diyor. Evet, kök iki irrasyonel sayıdır arkadaşlar. Dolayısıyla doğruluk değeri bir olduğundan dolayı bu denklik sağlanır. beşe bakalım. P, Q ve R önermelerinin doğruluk değeri bir olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Doğruluk değeri ne olacakmış? bir olacakmış.
Yani hepsi doğru bir önermeymiş. Tamam. Şimdi bakalım. Ee, iki x artı z. Bak şimdi Q ve R önermelerine dikkat edecek olursak bak iki x artı z eşittir dört, x artı z eşittir iki. Şimdi yukarıdan aşağısını çıkartırsam z'ler birbirini götürecek ve x'in iki olduğunu buradan buluruz. X iki ise y ne olacak arkadaşlar? sıfır olacak. X iki ise e, o zaman z de sıfır olacak. O zaman biz x, y, z'yi ne yapmış olduk? Bulmuş olduk arkadaşlar. X, Y ve Z diyelim. X'i kaç bulmuştuk? iki bulmuştuk. Diğer ikisini de sıfır bulduk. O zaman y eşittir z olur. O da x'ten küçük olmuş olur. Nerede var? C şıkkında. altıya bakalım şimdi. Yandan görüntüsü verilen yukarıdaki şeklin üstten görüntüsüyle ilgili olarak üstten görüntüsüyle ilgili olarak diyor. E, önermeleri veriliyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Ben şimdi üstten baktığımda üstten baktığımda arkadaşlar hangi rengi görürüm? Sarıyı görürüm. Maviyi görürüm. Kırmızıyı göremem. Niye? Kırmızı çünkü diğerlerinden küçük arkadaşlar. O yüzden göremem. Maviden büyük olsaydı görürdüm ama kırmızıyı şu anda en altta kaldığı için üstten bakışta o yüzden bunu görme şansım yok. Yeşili görürüm. E, moru yine görürüm arkadaşlar. Tamam. üç renkten oluşmuştur diyor. Hayır, dört renkten oluşmuştur. Dolayısıyla P önermesi yanlış. dört renkten oluşmuştur. Doğru. Yeşil renk görünmez. Vallahi yeşil renk görünür arkadaşlar. Maviden daha büyük olduğu için. Yani üsttekilerden daha büyük olduğundan dolayı o yüzden görünür. Dolayısıyla doğruluk değeri sıfır. Mor renk görünür. Mor renk zaten en büyük olduğu için üstten baktığımda da mecburen görünecektir. Şimdi P'nin doğruluk değeri neydi arkadaşlar? Bakın sıfır. sıfır acaba denk değil mi S'ye? S neydi? bire. Evet bak bu doğru. Gerçekten denk değil. Q neydi? bir. bir denk değil mi acaba R'ye? R ne arkadaşlar? sıfır. Evet bakın denk değil. Bu da doğru. R denk değildir. R denktir P. R ne arkadaşlar? sıfır. P ne? E, o da sıfır. E, bunlar birbirine denk. Bu da doğru. E, Q'ya bakalım şimdi. Q neydi? birdi. bir denk değil mi acaba S'ye? S ne arkadaşlar? bir. Hayır. bir bire denktir. Dolayısıyla bakın bu yanlış. yediye bakalım. Bir kelime oyununda beş harfli kelimeler sadece görseldeki daire içinde yazılan harfler istenildiği kadar kullanılarak oluşturulmaktadır diyor. Kelimelerin oluşturulmasıyla ilgili önermeleri verilmiştir. Bu önermenin yanlış olduğu bilindiğine göre diyor kelimelerinden hangileri oluşturulabilir? Bu önerme nasıl bir önermeymiş? Yanlış bir önermeymiş. Dolayısıyla doğruluk değeri ne olacaktır? sıfır olacaktır. Buradaki ana bağlacımız hangisi? İse bağlacı. İse bağlacının sonucu sıfır çıktıysa demek ki burada yüz numaralı kural vardır. Burası bir olacak. R önermesi sıfır olacak. Sonuç zaten sıfır. Şimdi şuraya P, Q ve R önermeleri diyecek olursak R önermesinin sıfır olduğunu bulduk. Şimdi P ve Q önermesi ne olacak arkadaşlar? P ve Q önermesi E bir olacak. E V bağlacında e, sonucun bir çıkabilmesi için hem P'nin hem de Q'nun ne olması lazım? bir olması lazım. Demek ki P ve Q önermeleri doğru. R önermesi yanlışmış. P önermesi diyor ki farklı sesli harfler kullanılmıştır. Tamam. Q önermesi farklı sessiz harfler kullanılmıştır. Bak bu doğru. R önermesi sadece E sesli harfi kullanılmıştır diyor. Ha, demek ki bu yanlış önerme olduğu için arkadaşlar sadece E olanları ne yapacağız? Eleyeceğiz. Tamam. Çünkü yanlış önerme. Sadece E olanlar hangisi? Bakın burada sadece E var arkadaşlar. Dolayısıyla üçüncü öncül olmaz. Şimdi e, ikinciye bakalım. İkincide A ve E. Bakın farklı sesli harfler var. E, farklı sessiz harfler olacak. Q önermesi de doğruydu. Ama sadece sessiz harf olarak N var arkadaşlar. Farklı yok. Dolayısıyla ikinci öncülde olmaz. Bire bakalım şimdi. Farklı e, sessiz harfler var mı? Var. Farklı sesli harfler var mı? Var. Dolayısıyla e, birinci öncül bütün şartları sağlıyor. Gelelim sekize. A ve B pozitif tam sayılar ile ilgili diyor. Bunlar önemli. Pozitif tam sayıymış arkadaşlar. P, Q ve R önermeleri veriliyor. Bileşik önermesi doğru olduğuna göre. Bu doğruysa demek ki doğruluk değeri bir olacak. Ana bağlacımız burada V bağlacı. Dolayısıyla sağındaki ve solundaki ifadenin ne olması lazım? bir olması lazım. Bakın burada değil ifadesi de olduğundan dolayı arkadaşlar parantezin içerisinin sıfır olması gerekiyor. Yani P ise Q önermesi sıfır olacak. Şimdi P, Q ve R'yi tablo şeklinde gösterecek olursam ben zaten R önermesinin doğru olduğunu biliyorum. İse bağlacında sonuç sıfır çıktıysa burada yüz numaralı kural vardır. Yani P önermesinin doğruluk değeri bir, Q'nunki sıfır. Bir bakalım. P önermesi doğruydu arkadaşlar. Q önermesi yanlış bir önermeydi. B asaldır diyor ya. Ha, demek ki burada B asal değildir. Tamam. B asal değil. Tamam. Evet. R önermesi ne diyordu? A ile B'nin toplamı on altı diyor. Tamam. Bu da doğru bir önerme. O zaman bakalım arkadaşlar. iki A artı üç B. iki A artı üç B. Neye eşitti? otuz üçe eşittir. Dolayısıyla bakın burada bu diyafont denklem olduğundan dolayı sıralı ikililer bulalım. A ve B'nin de pozitif olduğunu arkadaşlar biliyoruz. Değil mi? Bak normalde, bak normalde ben şimdi A'ya sıfır desem B on bir olacak değil mi? Tabii böyle bir durum söz konusu değil. Niye? Çünkü A ve B ikisi de pozitif olacak. A'yı burada sıfır olarak aldık. Fakat burada önemli olan bu değil arkadaşlar. Bir tane sıralı ikili yakalamak. Bir tane sıralı ikili yakaladıktan sonra bakın A B'nin katsayısı kadar üçer üçer artacak. B de A'nın katsayısı kadar ikişer ikişer azalacak. Dolayısıyla bu dokuz olacak. Bu altı iken yedi olacak. Bakın dokuz iken e, ne olacak arkadaşlar? iki azaltırsam beş olacak. E, on iki iken üç olacak.
on beş iken ne olacak? bir olacak. Ee, bir sonraki eksi bir olacağından dolayı yine olmayacaktır arkadaşlar. Tabii bu ilk durumu da silmiş olduk. B de asal olmayacaktı. Asal olanları silelim. Bakın bu durum söz konusu olmaz. Çünkü B yedi. B burada beş. Bu da olmaz. B bak burada üç. Bu da olmaz. Bu zaten e, arkadaşlar bu olabilir mi? Ha, B asal olmayacaktı. Tamam. Buna da bir bakalım. Buna da bir bakalım. Evet. Yani iki tane durumu inceleyeceğim. Şimdi A ile B'nin toplamı on altı olacak ya, bu da doğru bir önermeydi. Şimdi bak burada A ile B'nin toplamı on iki. Dolayısıyla bu olmaz. Bakın burada gerçekten A ile B'nin toplamı on altı. Demek ki A on beşmiş, B de birmiş. Bizden farkı isteniyordu. on beş eksi birden cevabımız on dört olacaktır. Gelelim şimdi son sorumuza. A B C bağlama oyununun kuralları aşağıda verilmiştir diyor. A ile A, B ile B, C ile C gibi harfler birbirine yatay ve dikey çizgilerle bağlanacaktır. Bağlantı yolları birbiriyle kesişmeyecektir. Tüm noktalar kullanılacaktır. Ardışık noktalar arası uzaklık eşittir. Bakın bir örnekte vermiş arkadaşlar. C'yi C ile bağladık. A'yı A ile bağladık. B'yi B ile bağladık. E, hepsini arkadaşlar kullandık. Hiçbiri birbiriyle de kesişmedi ve bütün noktaları da kullanmış olduk. Oyununda A ile A iki dikey bir yatay çizgiyle birbirine birleştirilmiştir diyor. A ile A, A ile A. Bak bir tane yatay, iki tane de dikey var değil mi? Bunu e, anlatmaya çalışmış. Oyunun çözümüyle ilgili olarak diyor. Şu oyundan bahsediyoruz. Önermeleri verilmiştir. Buna göre P, Q ve R önermelerinin doğruluk değeri sırası aşağıdakilerden hangisidir? Ve arkadaşlar bunları ne yapalım? A ile A'yı birleştirelim. A ile A'yı birleştireceğiz. Sonra C ile C'yi birleştireceğiz. Değil mi? Tamam. En sonunda da arkadaşlar B ile B'yi birleştireceğiz. Birleştirelim şimdi. Rengimizi kırmızıya alalım. Bakın A ile A'yı şöyle birleştirsem. Tamam. Rengi değiştirelim. B, e, C ile C'yi şöyle birleştirsem. Oldu. B ile B'yi de e, arkadaşlar şöyle birleştirsem zannedersem hepsini e, kullandık. Hiçbiri de birbiriyle kesişmedi. Tamam. Şimdi P önermesine bakalım. A ile A iki yatay iki düşey çizgiyle bağlanmıştır. A'ya bakıyorum. İki yatay iki tane de düşey çizgi. Bakalım. Tabii şunları da unutmayalım tabii. A'ya kadar geleceğiz. Şunları yarımda kalmasın. Mavi de böyle. Diğeri de arkadaşlar şu yukarıdaki ifadeye bakacak olursak sadece öyle noktaları değil, şunları da ne yapmamız, birleştirmemiz lazım. Bakalım şimdi. E, iki yatay iki düşey. Bak gerçekten iki tane yatay var. İki tane de düşey var. Demek ki P önermesi doğru. Doğruluk değeri bir olacak. Q'ya bakalım. B ile B bir yatay üç düşey. B'ye bakıyorum şimdi. Ee, bir yatay evet. bir, iki, üç tane de düşey. E, Q önermesi de doğru. Dolayısıyla doğruluk değeri bir olacak. C ile C arası iki yatay bir düşey. C ile C'ye bakalım.
İki tane yataymış. Bakalım şimdi. Bakın bir, iki tane yatay, bir, bir düşey çizgi demiş arkadaşlar. Hangisi? C ile C. Burada bir düşey değil, iki tane düşey var değil mi? bir, iki. Dolayısıyla R önermesi yanlış bir önerme. Doğruluk değeri sıfır olacak. O zaman arkadaşlar bir, bir ve sıfırdan doğru cevabımız D şıkkı olmuş olacak. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.